Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir nineden kaçıyoruz. Sümüklü bir nine. Kaçıyoruz bundan. Evet, kaçalım. Şimdi bu ne ya? Ne almamızı istiyor? Kurabiyeleri al, tamam. Kurabiye lazım bize. Kurabiye. Kurabiye bu ne lan? Bir yukarı mı çıkıyor? Oha, vallahi çıkıyor yukarı bu. Neyse. Ana. Ne kullanabilirim? Oldu kanka, bu neden açılmıyor? Neyse. Koş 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 koş. Açıl. Ana kurabiye yiyeyim onu. Nam nam. Aa, ne yapıyorsun? Dur bakalım. Lan ne yapıyorsun? Dur bakalım burada. Durmayacağım yine. <laughs> Gel lan buraya. Hayır, gelmeyeceğim. <laughs> Nine gelme nine.
Where are my glasses?
Ne yapıyor lan? Lan bu yukarı çıkarma aleti mi? Koş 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 koş. Nine gelme nine. Gelme nine. Bu ne lan? Heh. Geçerim lan ben. Parkur yapmadan da geçerim ben. Hop. Hop. Oğlum. Bu ne? Kırılacak mı? Bak. Kırılacak da. Şimdi yukarı çıkalım. Çık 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 çık. Neredeyiz? Bu ne? Neyse. Hop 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 hop. Yukarı mı çıkacağız? En nefret ettiğim şey yukarı çıkmak. Bu ne? Cam kırıyorum. Kırdım. <coughs> Sesini duymak istemiyorum. Uuu, daha iyi. Al. Öldüm ben. Ben yokum. Ya. Adam oyuna checkpoint koymamış. Görünmez checkpoint koymuş adam oyuna.
Give me the cookies back.
Ne oluyor lan? Lan yine gelme. Beni neden yıkamış? Bana yapılır mı bu? Yapılmaz.
Cookies back.
Aa, aşağı düşüyorum.
Ne oluyor ya?
Cookies back.
Cookie back. Beklemeyeceğim. Bekle diyor, gelmiyor. Beklemeyeceğim. Oha, geğiriyor resmen kadın. Kadın resmen geğiriyor arkadaşlar. Koş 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 koş. Uya. Hiya. Uya. Hiya. Uya. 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 Ne lan? Neyse. Nereye çıkıyor lan bu? Yukarı çıkıyor. Asansör. Oh, sonunda bir güvenlik. La bu çökmesin. Çöker la bu. Tahta lan bu çöker. Ah tamam. Hatta en nefret ettiğim şey merdivenlerden yukarı çıkmak. Oha, Poppy Playtime'e döndü. Chapter 2'ye döndü bu. Bu arada Chapter 2 yarın oynayacağız. Ama belki olmaz çünkü Adana'dayım, yanıyorum resmen. Onun için olmaz belki. Evet şimdi arkadaşlar, şimdi şunu alalım. La iskelet oldum. İskeletorum artık. Ha ha ha, ben de <clears throat> bu bana yapılır mı şimdi? <clears throat> Öldüm. Ah. Ah. Uya geç bakalım. Ne oluyor lan? Vay! Bu ne? La bir sürü var. Çık, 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 çık. Geliyor mu lan bunlar? Gelmiyor.
Give me the cookies back.
Ne oluyor lan, tekrar mı? Nineciğim gelin be. Yine. Gelsene nine. Bak iskeletorum benden kork. Geliyor mu? Görüyorsun da. La. Anca mı geliyorsun yine? Gel gel gel. Gel yine. Gel gel. Ya bile bil bil. Bilbil oynuyoruz yine. Yine seninle bilbil oynuyoruz. Buk oldu orada. Buk. <laughs> Adam kadın oraya takıldı. Nereye gidiyoruz ben ne bileyim. Geliyor mu lan? Yine geliyor mu? <gasps> Allah geliyor.
Geldi bu Allah Ekber. Kurtuldum. Ya. Hop. Ha. Hop hop hop. Fuya. Sonra buradan şöyle. Ah! Ne oldu buna? Bir şey oldu. Neyse. Ah. Hop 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 hoppa. Bu arada Roblox'un eski oyunları mahvolacak söyleyeyim. Anladınız mı? Eski oyunlar mahvolacak. Yani benim en sevdiğim bir eski oyun vardı Roblox'ta. O da gidecek kanka. Gidecek. O da kas oyunu. Yakında silinecek. Roblox'un yeni güncellemesinde silinecek arkadaşlar. Çünkü eski oyunlar artık sevilmiyor. Seviliyor ama Roblox sevmiyor. Roblox diyor ki lan bu ne ya? Yeni oyunlar daha iyi dedi. Sonra da ne yaptı? Oyunları sileceğim dedi. Sonra da silecek. Yeni güncellemede bir de bu parkur bozulacak. Bozulacak, mahvolacak bu parkur. Çünkü hemen öleceğiz. Huya. Huya. Ah! <clears throat> Hep sona gelince ölüyorum. Neyse hadi. Hop. Hop. Hıyya. Ha. Battı. Neyse ben buraya geçeyim. Ah! Geliyorum. Geliyorum oraya. İnşallah nine orada değildir. Nine. Burada mısın nine? Oyun mu bitti lan? Yo bitmemiş. Lan bu ne? <gasps> Yarış. Yarış yapıyoruz. Yaşasın. Arkadaşlar yarış yapıyoruz. Burada da bir dede var. Galiba o ninenin sevgilisi. <clears throat> Bir iskeletor havalar uçabilir miydi? Bu bir soruydu. Evet. İskeletor. La bir de süre mi var? Oh, yere düşüyor. Öldüm.
Bishu. Binyo. Bo. Oh, yarış. Hoppa. Huyya. Hop. Hop. Hı. Tamamdır. Şimdi hiya. Huliganga. Binyo. Çile çilo. Ve Hagala Gulunga. Ve orta çağdaki şeylerin dedi. Abalaba bumba. Tamamdır. Daha bitmedi mi? Öldüm. İnşallah çık. Neden? Ben tekrar yapacağım. Yine evine neden yarış pisti yapar ki? Bunu anladınız mı siz? Ben hiç anlamadım. Huyya. Rın, dırın, Jozrihim. Abalaba bunga. Tekrar kaka kaka lunga. Öldüm tekrar. Ya abi neden checkpoint koymadınız? Neyse ben tekrar geçeyim. Hop hop hop. Bu arada video durdu. Ve yarış pistini bitirdik. Yaşasın. Stop. İneceğim. <laughs> Koş koş koş. Bir kafatası olan bir çocuk. Vah! Bu ne lan? Aa, bir top daha. Bakayım topu geliyor. Geliyor. Aa, kapı. Lan. Bir silah almam lazım. Hadi ol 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 ol, koş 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 koş. Oyun bitti galiba. Silah verdi ödül. Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Granny's coming to get you. Yes, Granny. Yes, Granny.
La dövüş.
Give me the cookies back. Give me the cookies back.
La kaç tane var sizin?
Granny's coming.
Çok kötüyüm.
Cookies back.
Al bunu.
Give me the cookies back. Granny's you.
Oh.
Give me the cookies back.
Oh. Öldürdü beni. Öldüm. Hayır öldüm. Başla abi.
Granny's coming to get you.
Oha, arkamdan gelmiş. Ya bu sefer yapacağım. Ben bir tavuk.
Granny's coming to get you. Give me the cookie. Give me the cookie back. Give me the cookie. Where are my glasses? Granny's coming to get you. Granny. Granny.
Oo, nasıl geliyor ya?
Get you.
Arkadaşlar çok zor, ben bir geçeyim ben. Arkadaşlar oyun bitirdim, herkesi öldürdüm. Evet. Aa, merdiven gelmiş. Daha yeni görüyorum. Merdiven zaten yok. Oyunu bitirdim mi? Ana bitti oyun. Neyse şunu yiyeyim ben. Nem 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 nem. Ne olur lan büyüyorum. Nem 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 nem. Nem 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 nem. Arkadaşlar görüşürüz. Sizleri çok seviyoruz. Bir dakika. Videoyu böyle bitirmeyeyim. Aa, bir dakika, stop stop stop. Bir dakika. Annemi alırım. Tamam bitti. Tamam. Arkadaşlar görüşürüz. Sizleri çok seviyoruz. Çok ama çok seviyoruz. Görüşürüz. Goodbye. Sizleri çok seviyoruz. Like atmayı unutmayın. He, bu arada kanalımız 10 aboneye ulaştı. Teşekkürler. Görüşürüz. Şimdiki hedefimiz 20 abone. Görüşürüz. Bay bay.